Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün iki önemli konuya temas edeceğim. İki önemli vurgun, iki önemli soygun, iki milletin parasını birilerinin nasıl çarçur ettiklerine atıfta bulunacağım. Aziz milletimizi dikkatli bir şekilde bize kulak vermeye davet ediyorum. Türkiye bir tarım ülkesi. Bizim çok değerli ovalarımız var. Dünyanın 7. büyük ovası Gediz Ovası gibi. Ve aşağısında hemen aşağı doğru iniyorsunuz. Dünyanın çok önemli ovası Çukurova Ovası gibi, Konya Ovası gibi, Iğdır Ovası gibi, Muş Ovası gibi. Bu ovaların hepsi alüvyonlu topraklar. Bu ovaların hepsinde adeta insan ölse oraya dikseniz yeşerecek olan ovalar. Peki bu ovalardan hakkıyla istifade edebiliyor muyuz? Bazen bazı mevsimlerde bu ovalardan yılda 3 defa, bazılarında 4 defa ürün elde edilen ovalar var. Ama elde edemiyoruz. Ve bu ovalardan hemen hemen ırmaklarımızı, nehirlerimizi ve sularımızı doğru bir şekilde dizayn edemediğimiz için her yıl Kıbrıs Adası büyüklüğünde alüvyonlu topraklarımız denize dökülüyor ve Türkiye her yıl çoraklaşıyor, adeta çölleşiyor. Tarımda Avrupa'da birinciyiz ürettiklerimizde, dünyada 10'uncuyuz. Ama bir yandan da Türkiye çok ciddi şekilde tarım ürünleri ithal etmektedir. Ve bunun için ithal etmeyelim. Bu ovaları da zaten çok ciddi şekilde değerlendiremiyoruz. Sudan'da arazi kiralayalım demişler. Ve Sudan'da 780.500 hektar yani 7.8 milyon metrekarelik bir arazi kiralamışlar. Ve ardından da bunu 2013 yılında bunu yapmışlar. 2 yıl sonra da burada bir sözleşme imzalamışlar. Bir şirket kurmuşlar. Niye arazi kiraladınız demiyorum. Öncelikle Türkiye'deki arazilerin çok iyi şekilde tarım arazilerinin değerlendirilmesi gerekirken buralar imara açılmış, tarım arazileri inşaatla doldurulmuş, iyi değerlendirilmemiş ama Sudan'da da arazi alınmış. Alınabilir, şirketler de kullanabilir. Ama aradan 10 yıl geçtiği zaman da ne olmuş? Burayı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle iptal etmişsiniz. Peki bu 10 yıl içerisinde neler ürettiniz? Söyler misiniz bize? Buraya ne kadar insan gitti? Hangi tarım arazilerine tarım malzemeler alındı, traktörler, biçer döverler neler alındı biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Ben bakana soru önergesiyle sordum bunu. Neler yapıldı diyerek hala cevap verebilmiş değil. Ardından da bakıyoruz burada yönetim kurulları, şirketler oluşturulmuş yönetim kurulları. Bu yönetim kurulları kimler? Kaç para almışlar? Buraya yüzlerce kişi alınmış. Peki bu kişiler ne kadar maaş almışlar? Ve bunlarla ilgili olarak bakan şöyle söylemiş. Faruk Çelik Bey ve bana da cevap yazmıştı altına. Tekrar cevap yazdım, cevap vermedi. Bu bir vizyon meselesidir demiş. Ama bu vizyon 10 yıl sonra ölmüş. Diyor ki Hollanda'da yapıyor. Hollanda sular içerisinde yüzen bir ülke. Ama o ülke sular içinde yüzmesine rağmen bir yandan dünyaya Çiçek satıyor, bir yandan tohum satıyor. Türkiye'nin 1 trilyon dolarlık gelir elde ediyor. Adeta bütçesi kadar bir gelir elde ediyor. Başka yerde Hollanda yapmış, peki başarısız mı olmuş? Başka ülkeler yapmış, başarısız mı olmuş? Venezuela'da da yapmışsınız aynı işi. Nijer'de de yapmışsınız aynı işi. Hep başarısız olmuş. Peki bu başarısızlığın bir sonucu olmayacak mı? Yani bir bakan istifa etmeyecek mi? Bu yönetim kurulu üyeleri istifa etmeyecekler mi? Danimarka'daki bir bakan 5 euroluk çikolatayı yanlışlıkla devletin kartıyla aldım diyerek sistem kendisini uyardığında özür dilemesini biliyor. Sabahleyin yetmez diyor, 5 euro istifa ediyor. Allah aşkına bu Türkiye'deki yolsuzluklara karşı, hırsızlıklara, hukuksuzluklara ve keyfiliklere karşı bakanlıklarda ne yapılması lazım ki? Kaç euro dememiz lazım ki o vurgun olsun, o aynı zamanda hırsızlığa girsin, yolsuzluğa girsin, yargıyı harekete geçirsin, Sayıştay raporlarını harekete geçirsin. Allah aşkına ne olur ya. Doğru yapın bu işlerinizi. 3600 sözü veriyorsunuz, doğru yapamıyorsunuz. Şimdi Toprak Mahsulleri Ofisi'ne geleceğim. Ben Manisalıyım. Manisa'da üzüm var. 360 bin ton üzüm biz ihraç ederiz. Yaklaşık 600 milyon dolarlık bir Türkiye ülkemize para kazandırırız. Peki bu ne olmuş? 2022 yılı ürünleri 26 liradan Toprak Mahsulleri Ofisi almış. Çiftçi sevinmiş. Çok teşekkür ederiz demişler. Elimizde kalmıştı, almıştınız. Peki ardından ne olmuş? 8-9 ay geçmiş. Toprak Mahsulleri Ofisi bu 26 liraya aldığını 28,5 liraya satmış. Kime satacak? Kimin elinde para var? Oradaki işletmelerin var. İşletme kaç? 17 tane işletme var. Ardından ne olmuş? Buradan 2 ay geçmiş. Bakın aziz milletvekilleri, benim milletim, aziz milletim. Aradan 2 ay geçmiş ve rekolte düşük çıkmış ve bir anda üzüm fiyatları 60 liraya çıkmış ve buradan işletmeler ne kadar para vurmuşlar biliyor musunuz? 2,5 milyar para. 2,5 milyar korkunç bir para. Bir yandan 5.000 lirayı dağıtırken burada elinize, yüzünüze, elinize, ayağınıza bulaştırıyorsunuz. Öbür taraftan da birileri para kazansın diyerek Toprak Mahsulleri Ofisi, sen devletin kurumusun. Sen niye sattın bunu? Bekleseydin. Görmedin mi mahsulün bu sene düşük rekolteli olacağını? Gördün, gördün. Al gülüm, ver gülüm değil mi? Karşılıklı al takke ver külah yapıyorsunuz. Minare çalınıyor, kılıflar hazırlanıyor Türkiye'de. Maalesef Türkiye'de elle tutulan bir kurum kalmamıştır. Ve elle tutulan kurum kalmadığı gibi de Sayıştay görevini yapamamaktadır. Yargı adeta gözlerini kapatmış ve birilerine karşı da korkar hale gelmiştir. Peki sivil toplum kuruluşları var mıdır? Yoktur. Peki Türkiye'de partiler var mıdır? Ve burada da partilerin vermiş olduğu önergeleri, kanun tekliflerini susturarak adeta diyorsunuz ki biz bir parti devleti kurarız ve yapılanlardan, yukarıda yapılan hırsızlıklara hesap kimse soramaz. Yukarıdakilere sorulmazsa aşağıdakiler de yukarıdakiler örnek alır. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin hesabını verin ve aynı zamanda Sudan'da, Nijer'de ve de aynı zamanda Venezuela'da yapmış olduğunuz bu harcamaların hesabını verin ki aziz millet de görsün, bu iktidarda şeffaf desin. Bu işin takipçisi olmaya devam edeceğiz ve önergemize destek istiyor. Saygılar sunuyorum efendim.